Güzel öğrencilerim merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birçok öğrencinin üslü ifadelerde zorlandığı bir soru tarzıyla karşınızdayım. Örnek sorulardan olan bir soru ve gerçekten güzel, kaliteli sorulardan bir tanesi. Yani sizin artık son zirve yapacağınız sorular örnek sorulardır. Piyasadaki en kaliteli sorular. En son çözmeniz gereken sorular. Bu sorulardan bir tanesi de bu. Ve öğrencilerimiz üslü ifadelerde bu soru tarzlarına inanılmaz zorlanıyor. Bunu birçok öğrencimle gördüm. Soru tarzına bir bakalım beraber. Sayılar çok fazla var, birimler çok fazla, farklı farklı. Yani gerçekten karışık bir soru aynı zamanda. İşlem beceriniz de üst düzey olması lazım. Şimdi bu sorumuzla ilgili kendinizi zaten geliştireceksinizdir. Şimdi burada size bir bilgi daha vereyim. Türkçe sorularıyla matematik sorularını lütfen karıştırmayın. Bu bilgi önemli bir bilgi. Buna dikkat edin gerçekten. İşinize yarayacaktır bence. Şimdi ben öğrencilik yıllarımda da bunu kullanırdım. Türkçe sorularında ilk önce şuralar, yani sözel derslerden bahsediyorum. İlk önce şu siyah yani soru kısmını okursunuz. Ondan sonra paragrafa geçebilirsiniz. Ama matematikte bu şekilde ilerlemeyin gençler. Ne yapmanız lazım? Öncelikle sorunun üstünden başlayın. Tamamını bitirdikten sonra parçalara bölün soruyu. Tane tane giderseniz soru zaten size yani kendiliğinden çözülecektir bir şekilde. Şimdi bu soruda birimlere de dikkat etmem gereken güzel bir soru. Evet, hemen başlayalım sorumuza. altı üssü on adet kağıdın yarısı on sekizli, diğer yarısı da yirmi dörtlü olacak biçimde aşağıdaki gibi gruplandırılıyor. Soruma üstten başladım. Bu cümleyi okudum. Devam ediyorum. Her on sekizli kağıt grubu için altı zımba teli, her yirmi dörtlü kağıt grubu için sekiz zımba teli kullanılarak bu kağıtlar birbirine tutturuluyor. Bir kutudaki zımba teli sayısı iki yüz on olduğuna göre bu iş için kaç kutu zımba teli kullanılır? Bakın birden fazla birim var. O yüzden soruyu okuduktan sonra şimdi parçalara bölerek çözmeye başlayacağım. İlk cümlemize geri dönelim. altı üzeri on adet kağıdın yarısı on sekizli grup, diğer yarısı da yirmi dörtlü grupmuş. Yani şu an görüyorsunuz gruplarım burada. Peki yarıya bölündüğüne göre o zaman ben altı üssü onu getirip ikiye ne yapmam lazım gençler? Bölmem gerekiyor. altı üssü on bölü iki. Burada ne üstler eşit ne tabanlar. İşte öğrencileri zorlayan kısım bu. O yüzden burada küçük bir sihirli dokunuş yapıyorum. altı üssü onu şöyle yazarsam yanlış mı olur? altı çarpı altı üssü dokuz. Tabanlar eşit ise üstler toplanılırdı. dokuz artı birden yine on cevabını veriyor bana. O yüzden yanlış değildir. Bu şekilde parçaladım. Peki amacım ne? Niye böyle bir şey yapıyorum? Tamamen buradaki amaç şu ikiden kurtulmak. Yani kesirli bir durumdan sayıyı kurtarmak istiyorum. Çünkü dengemi bozan bir durum. altıyı ikiye böldünüz ne oldu? üç çarpı altı üstü dokuz getirip birimini de yazıyorum. Bu kadar kağıdım var.
Evet, üç çarpı altı üzeri dokuz kağıdımız var. E o zaman yirmi dörtlü grupta kaç tane kağıdım olacak? Buradan da üç çarpı altı üzeri dokuz kağıt olacaktır. Şimdi birimleri yazarak ilerleyeceğim. Dikkat edin buraya. Sorunun ilk aşamasını bitirdiniz. Yani şu kısmı burayla işiniz bitti. Artık bir daha geri dönmenize gerek yok. Diğer aşamaya geçiyorum. Soruda her on sekizli grup için diyor kağıt grubu. Yani on sekizli kağıt grubunda altı tane zımba teli kullanılmış. Ne yapıyorum? Benim bu kadar mı kağıdım vardı? Şimdi bunu getirip on sekizli gruplara bölmem gerekiyor. O yüzden üç çarpı altı üzeri dokuzu getirip on sekizli gruplara bölüyorum. Acaba kaç tane on sekizli grup var? üçü üçe böldüm bir, on sekizi üçe böldüğünüz altı. Bakın mükemmel, işlem kolaylaştı. Paydalar eşitlendi. Yani tabanlar eşitlendi. Ne yapıyorum? Tabanlar eşitse ve bölme işlemi varsa paydanın kuvvetinden payın kuvveti çıkarılırdı. biri yukarıya eksi olarak gönderdim. altı üzeri sekiz oldu. Bu altı üzeri sekiz nedir? Yanına mutlaka yazın. altı üzeri sekiz tane on sekizli grubum var. Yani bu kadar grubumuz olacak. Şimdi yirmi dört adetli gruba geçiyorum. Acaba burada kaç tane grup oluşacak? Onu bulmam gerekiyor. Peki kağıt sayımı ne yapıyorum? üç çarpı altı üzeri dokuzu bu sefer yirmi dörtlü gruplara bölüyorum. Yani kaç tane yirmi dörtlü grup var bunu bulacağım. Burada sadeleşmelerim var. Şunlar sadeleşti. Ne oldu? altı üzeri dokuz bölü sekiz tane grubum vardır. Devam ediyorum. Soruda on sekizli gruba geri geldim. on sekizli kağıt grubunun her birinde altı tane zımba teli kullanılmıştı. Altını çizmiştim zaten. O zaman bu kadar grup varsa altı üzeri sekiz çarpı altı demeniz gerekiyor ki toplam zımba teli sayısını bulalım. Şimdi lütfen buraya dikkat edin. Bakın başlarken kağıtla devam et, başladım. Sonra gruba geçiş yaptık. Şimdi ise zımba teline geçiyorum. O yüzden bu tarz sorularda, özellikle böyle zor ve karışık sorularda birimleri yazarsanız çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bu işlemin sonucu nedir gençler? Tabanlar eşitse üstler toplanılırdı. Yani altı üzeri dokuz tane zımba telim var. Şöyle yazıyorum yanına. Zımba teli. Geldim yirmi dörtlü gruba. Kaç tane grubum vardı? altı üzeri dokuz çarpı sekiz tane grup vardı. Her birinde şu an burada yazıyor. sekiz zımba teli olmalı. O yüzden bunu sekize çarpmalıyım ki toplam zımba teli sayısını bulayım. Çarpıyorum. sekizler ne oldu? Gitti. Çıkan altı üzeri dokuz tane ne olacak? Zımba teli olacaktır.
Zımba teli. Evet güzel öğrencilerim, umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Şimdi zımba tellerini bulduk. Soruda artık bizden ne istiyor? Son aşamaya geliyorum. Yani ilk cümlemle işim bitmişti. Artık şu cümleyle de işiniz bitti. Bunu da artık çıkarabilirsiniz. Geri dönmeyeceğim. Son aşamadayız. Şimdi buranın çözümü için artık ne yapmam lazım? Soruyu bir daha okuyorum. Bir kutudaki zımba teli sayısı iki üzeri on olduğuna göre bir kutudaki zımba teli sayısı iki üzeri on. Bu iş için kaç tane kutu zımba teli kullanılmıştır? O zaman iki üzeri on tane zımba telim varsa getirip ne yapmam gerekiyor? altı üzeri dokuz, altı üzeri dokuz toplam zımba telini bir kutudaki zımba teli sayısına bölmem gerekiyor. Toplam kaç tane zımba telim var bunu bulacağım. Toplam dedim. on sekizli grupta kaç tane zımba telim vardı? Burada yazıyor gençler. altı üzeri dokuz. altı üzeri dokuz buradan gelecek. yirmi dörtlü grupta kaç tane zımba telim vardı? altı üzeri dokuz da buradan olacak. Yani iki tane altı üzeri dokuzu ne yapmam lazım? Toplamam gerekiyor. Üslü ifadelerde aynı üslü ifadelerin toplamı varsa buradan iki tane altı üzeri dokuz olduğu için ben bunun yerine iki çarpı altı üzeri dokuz tane zımba diyebilirim. Yani elimde toplamda bu kadar zımba teli var. Hem on sekizli gruptan hem de yirmi dörtlü gruptan. Bir kutuda kaç tane zımba teli vardı? iki üzeri on. O zaman şu ifadeyi, yani toplam zımba teli sayısını iki çarpı altı üzeri dokuzu getirip bir kutudaki zımba teli sayısına bölersem, yani iki üzeri ona toplam kaç kutu zımba telim vardır bunu bulmuş olacağım. Bölmemizi yapalım. iki üssü bir burası, iki üssü on aşağıda. Her birini ikiye bölerseniz yukarıda altı üzeri dokuz kaldı. Aşağıda iki üzeri dokuz kaldı. Bakın mükemmel. Sayılar birbiriyle uyumlu zaten. Burada üstler eşit. Üslü ifadelerde bölme, tabanlar birbirine bölünmesi lazım. altı ikiye böldüğünüzde ne oldu? üç. Ortak üssü de aynen yazıyorum. Yani üç üzeri dokuz olmalı cevabımız. Seçeneklerde bakıyorum yok. Ama bu ifade üç üzeri üçün üçüncü kuvveti şeklinde yazılabilir. üç üzeri üç nedir? yirmi yedi üzeri üç. Dilerseniz bu aşamada seçenekleri de kullanabilirsiniz. Yani sonuç olarak cevabımız ne olacaktır? A seçeneği. Evet, zor ve kaliteli sorulardan bir tanesi. Nasıl ilerlediğime lütfen dikkat edin. Aşama aşama yeni nesil sorular bu şekilde çözülmeli diye düşünüyorum. Tabii ki sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bayağı da uzun sürdü videomuz. Çünkü kaliteli bir soruydu. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Pekala. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.